Kira sözleşmesinin ilk 10 yıl boyunca nedensiz feshinin mümkün olmaması, kiracının örneğin 3. 5. 8. yıllarında nedensiz tahliyesi istenemeyeceği için genellikle kiracılardan tahliye taahhütnamesi alınmaktadır. Tahliye taahhütnamesinin geçerli koşulları sağlandığı takdirde tahliyeye ilişkin herhangi bir neden sorgulanmadığı için kiracıların tahliyesi kolayla mümkün olabilmektedir. Tahliye taahhütnamesinde kiracının imzası, ismi, taahhüt verilme tarihi, tahliye tarihi ve tahliye adresinin belirtilmesi gerekir. Tahliye taahhütnamesi genellikle kiracılardan kira sözleşmesiyle birlikte boş olarak alınmaktadır. Kiracı tahliye taahhütnamesi boş olarak alındığı için genellikle tahliye taahhütnamesinin geçersiz olduğuna inanmaktadır. Bu yanlıştır. Yargıtay'ın boş kağıda imza atan kimsenin bunun sonucuna katlanması gerektiği, boş